Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Spike'ın hiper şarjını alacağım ama Spike'ın hiper şarjını alabilmek için günlerdir ustalık kasıyorum. Günlerdir bütün karakterlerimi en az Gümüş 2'ye kadar kasıyorum ki Gümüş 2'den ustalık yolundan altın kazanabileyim ve en son Tick oynuyordum. Şu an Tick'i arıyorum. Yanlışlıkla çok mu yüksek kupaya çıkardım acaba? Bu arada şimdiye kadar 5 tane karakterin ünvanını aldım. Yani 5 tane ustalığım var ve birkaç tane daha ustalık toplayacağım yakın zamanda. Yani bazı karakterleri 20.000 ustalığa kadar ulaştırdım. Tabi bunların içinde düşük karakterler de var. Yani şu an Tick'inki 4000 puan. Bu arada ben Spike'ın hiper şarjını almadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Nefesim bitiyor ama like atarsanız daha çok mutlu olurum. Çünkü like atıldığı zaman videolarım öneriliyormuş. Yani sanki bunu bilmiyormuş gibi söyledim şu an ama bunu kesinlikle biliyordum. Ne kadar yorum, ne kadar like, o kadar öneri, ne kadar öneri, o kadar abone. Şu an tam anlamıyla boş yapıyorum ve bence şu an çok akıcı Türkçe konuşuyorum ilk kez. Uzun zamandır ilk kez yatarak video çekiyorum. <laughs> Evet, yatarak video çekiyorum ve bunun yorgunlukla bir alakası var. Yok diyeceğim sandınız değil mi? <laughs> Bence sprey ve emoji çok güzel. Tavsiye ediyorum. İlk maça mı girdim yoksa acaba birkaç kere eksi yemiş olabilir miyim? Bu arada çok saçmalıyorum şu an. Çünkü artık alıştım. Sürekli eksi yemeye çok alıştım. Bu arada herkese saldırmaya çalışıyorum. Herkese hasar vermeye çalışıyorum. Çünkü hiper şarj doldurmak istiyorum. Bu videoda en az 70 kere hiper şarj kullanacağım. Bu arada arkadaşlar YouTube Shorts'ta bir şey gördüm. Çok ilgimi çekti. Biri şey paylaşmıştı. Eğer dilimizi yanlışlıkla ısırırsak dilimiz acıyor ama dilimizi bilerek ısırırsak dilimiz acımıyor diye ben de bunu şey yaparken dilimi ısırmıştım. Yani bu fake'i ben yemiştim. Siz de yediyseniz selam olsun. <laughs> Beni fakelediler, ben de sizi yapayım dedim aynısını. Bugün kendimi çok deli divane bomboş hissediyorum. Bu arada bu sene tekrar üniversite sınavına girmeyi düşünüyorum. Zaten barajda kalktığı için saçma sapan bir üniversiteye gidebileceğimi ümit ediyorum. Çünkü öğrenci olmak hayatımdaki en güzel şeydi ve öğrenci olmak istiyorum tekrar. Çok aslında eskiden çok zeki bir öğrenciydim. Bütün öğretmenlerim beni çok severdi ama maalesef yetersiz bir ailem olduğu için, hiçbir şeye uğraşmadıkları için, hiçbir şeyi hiçbir konuda beni desteklemedikleri için benim bu üstün mükemmel zekam Brawl Stars oynayan bir YouTuber'a dönüyor. <laughs> <laughs> Umarım pişman olmam ya. Ya çünkü bu benim hayat felsefem. Yaptığım hiçbir şeyden şu an çok riskli bir şeyler yapıyorum. O Leon riskli bir şeyler deniyor ama her neyse, ben aslında benim şöyle bir hayat felsefem var. Asla pişman olacağım bir şey yapma. Eğer bir şeyden pişman olacaksan pişman olmayı hak etmen gerekiyor. Yani saçma sapan bir şey yapıp pişman... Şu an ne boş yaptım be, yeter. Bu kadar hiçbir konuyu bundan sonra bu kadar uzatmayacağım dedim ve daha uzun bir konu anlattım. <laughs> Çok kötü ya. Şimdi Cordy şimdi beni kesecek ama. Ne kadar bak, ben yavaşlıyorum, adam hızlanıyor. Ben yavaşlıyorum. Ya nasıl tutturabilirsin onu? Sen onu nasıl tutturabilirsin? Mesafen yetiyor mu? Mesafen yetiyor mu? Yani aslında ultisi olmasaydı ben şu an alırdım yani. Kesin alırdım. Şu an ne kuruntu yaptım ve tam da 666 kupa olmuş. Vay. Buradan Supercell'e sesleniyorum. Hiper çok güzel, çok eğlenceli, çok seviyorum ama yani çok pahalı ve yani 5500 altın, tamam ben emojisiyle falan alıyorum, 9600 altın veriyorum ama 5500 altın çok fazla yani. Şimdiye kadar 4 tane karakterin hiperini aldım 9600 altından. Ortaya geliyorum çünkü artık oyun felsefem güçlenmek adına, yani ne kadar güçlenirsem o kadar iyi oynarım. O yüzden her oyun yük toplamaya çalışıyorum. Yani oyunculuk falan hikaye bunlar arkadaşlar. Hani hiç ben oyuncuyum diye takıntı yapmanıza gerek yok. Eğer hesaplaşma oynayıp kupa kaybediyorsanız yük toplayamamışsınızdır ya da takım olmuşlardır. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Yani bu tür şeylerden canınızı sıkmayın. Bu da size motivasyon olsun. Eğer kupa kaybediyorsanız yükünüz azdır. Ve kupa kazanmak için, rahat bir şekilde kupa kazanmak için en az 20 yük öneriyorum. Yani tek hesaplaşmada tam yutkunuyordum. Edgar tam yutkunurken üzerime atlayan, neyse. Neyse yani bu Surge, Edgar, yani ikisini, sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun yani, sen yürek mi yedin? Bu arada maçın başında bir Gray vardı ve sürekli yukarıdaki karakterlere baktım. Kim düştü kim düşmedi. Şu an tahminim Gray'in hayatta olduğu yönde ama hayatta olmaya da bilir yani. Şu an beni şaşırtabilir. Vay seni çılgın, demek bana saldırmak yerine aksesuarıma saldırıyorsun. Tabii o da haklı. O da haklı. Yani hak veriyorum. 10 yüklü Spike'ı kesmektense aksesuarı kesmek daha kolay. Yani ben bir tane vurunca tekrar canın azalacak. Senin bir şeyler yapman gerek. Uy! Hayatımda ilk kez bu şekilde bir kill aldım ve mükemmel bir killdi. Yani şu an solo oynamıyorsam kupa düştüğümle düşmemle bir alakası yok. Yani öyle düşünmeyin. Kesin yok. Yani kesin kupa düşmekle alakası yok. Ben yük toplayamıyorum arkadaşlar. Yani yük toplayabilsem kral benim zaten. Şöyle 20 tane yük topladığım zaman kesin ilk 3'e giriyorum. <laughs> <laughs> Aa, ya nasıl oluyor da bu şekilde bir takım gelebiliyor bana? Yani bana hep böyle acayip karakterler geliyor. Tamam, Frank güçlü bir karakter. Tamam, Bo mükemmel bir karakter. Ama yani karşı takım daha aktif. Biz yani Spike'ın şarjlanması gerekiyor şu an. Çünkü hiper kullandığım için Spike girdim ve random şu an boş yapıyorum. Ne diyeceğimi bilmiyormuş gibi konuşuyorum. Yani şöyle Dynamike'ı kessem. Dynamike'ı biraz alan kontrolü yapıyorum bu arada arkadaşlar. Ultimi ziyan ettiğimi düşünmeyin. Zaten bu Spike'ın ultisi çok kullanışlı bir ulti değil. Yani rakibe tutturmak çok kolay değil ve genelde kurtulabiliyorlar. Hatta bu kadar güçsüz olduğu için Supercell Spike'a ultisinin daha verimli Türkçeyi unuttum. Ultiyi daha verimli kullansın diye bir eşya getirmişti hatta. Bir hiper bastım. Solo'da hiper basamıyordum. Şu an mükemmel killer mi alıyorum yoksa? Yoksa maçımı taşıyorum tek başıma. Şöyle bir tane sana vurayım da sen bir düş. Bu arada arkadaşlar çok sıkıldım. Sürekli yorumlara şey yazıyorsunuz. Yani sizi anlıyorum. Gerçekten sizi anlıyorum. Hani farklı videolar çek. Hep kupa kasma taktiği, taktik videoları falan anlıyorum ama yani o videoların hepsi farklı video zaten. Ben her gün aynı videoyu tekrar tekrar paylaşmıyorum. Neyse. Çok şey değil. YouTube'a ilk başladığım zaman yalnız Frank çok yakınsın. Frank biraz aşağı gel. Bir saniye bir saniyedir. Belki bir saniyeyle kazanırlar. Bu arada yakında aslında benim içeriklerim çok ya. Nasıl oynanır videolarım var. DumaGang botlara karşı var. Kupa kasma taktiği var. <laughs> Ustalık kasma taktiği. Bu arada yeni aklıma geldi. Ben bunu niye söylemedim? Videoyu da editlemiştim yarısını. Bundan sonra söylemiştim zaten. Videolarımı yarım yarım çekiyorum. Çünkü yani bazen bir çekiyorum 1,5 saat, 1,5 saatlik videoyu editliyorum. Editledikten sonra kaydedemiyorum telefonuma. Çünkü telefonumda yer yok. Maalesef Samsung'un, aslında benim telefonum 32 GB olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam, ama demek ki yetmiyor. Fang! Şu an ya ama ya ama ya Fang'den intikamımı alacağım şu an. Gel buraya Fang. Ya oto basacağım. Nasıl kaçtın? Nasıl bu kadar çok ulti atabiliyorsun? Yani nasıl oraya kadar nasıl gidebilirsin? Bir ultim de olsun. Bir ultim de olsun. Fang'e gününü göstereceğim. Bir ultim doldu. Fang'e gidiyorum. Ya ama <laughs> <laughs> Yani nasıl ya? Her yerden Bo'nun mayınları. Son anda Tiki Bo mayın atarak kendi mayınından Tiki kurtardı. Şöyle Fang'den intikamımı aldım. Şimdi Bo'dan intikamımı alacağım ama önce Byron'dan intikamımı da aldım. Şu an herkesten intikam alıyorum. Şu an çok saçma bir şey yapıyorum ben. Ama çok eğlenceli. <laughs> Şu an Bo'dan intikam almaya gidiyorum arkadaşlar. Senden intikam almaya geliyorum Bo. Byron, mutlak yenilginle yüzleşmek istemiyorsan uzak dur benden. Şu hayattaki kendi bulduğum en iyi replik olabilir. Bütün Fang'i tekrar mutlak yenilgisiyle yüzleştireceğim. Yalnız bizim Tick resmen Fang onu kessin diye oynuyor bu oyunu. Oo, bizim Sam yükleri toplamış. Bu arada bizim takım çöp arkadaşlar. Biz bu maçı kazanırsak yani oyunculuk falan değil bu. Bizim takım çöp. Tamamen çöp. Yani nasıl bir insan niye yani böyle bir haritaya Tick oynar ya da Sam oynar hiç anlamıyorum. Bu arada eleştirmeyeceğim. Böyle bir eleştiri videom var zaten. Brawl Stars eleştirileri diye. Onun da devamı gelecek.